Hadi bağır. Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı hemen. Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Hemen gidiyor Topkapı, Topkapı. Acele edelim Topkapı. Hemen Hemen gidiyor.
Dalın.
Hadi Topkapı. Kahretsin be.
Geç şuradan. Bir dakika, bir dakika. Basma üstüme. Ay!
Ah dostlar ah! Şu minibüsler çıktı çıkalı yolculuğun bir türlü tadı tuzu kalmadı. Neydi o eski tramvaylar, otobüsler? Her zaman her gidişimde açardım, peynir ekmek yerdim. Nerede şimdi ayol üst üste üst üste üzüm salkımı gibi yolcular? Oramızı buramızı mıncıklıyorlar bir de. Anlaşıldı benim gelin devamlı neden minibüse biniyor. Orasını burasını mıncıklatmak için biniyor. O Şaziment karısı yok mu? O alıştırdı zaten onu. Vallahi billahi bıktım bu minibüslerden. Ay yakışıklı delikanlılar biniyor bazen ama yer bile vermiyorlar. Hep ayaklarda gidiyorum. Hayatım bu yaştan sonra da çekilmiyor ki. Anlatamıyorsun ama derdini bir türlü. Bıktım vallahi billahi bıktım. Allah kurtarsın.